Videoya başlamadan önce geçtiğimiz ay yaşanan depremler sonrası hayatını kaybeden vatandaşlarımızın huzur içinde yatmalarını temenni ediyorum. Yakınlarını kaybedenlere başsağlığı diliyorum. Yaralananların ise bir an önce sağlıklarına kavuşmasını umut ediyorum. Moğollar önce Kösedağ Savaşı ile Anadolu'ya girmiş, Hülagü'nün gelişiyle de Anadolu ve İran sahasında hakim bir devlet olan İlhanlıları kurmuştu. İlhanlılar dini inanış bakımından ata inanışı olan Tengriciliğe bağlılardı. Hülagü ve ondan sonra İlhanlı Devleti'nin başına geçen Abaka, Argun ve Geyhatu bu inanışı devam ettiren hükümdarlardı. Fakat Abaka'dan sonra kısa bir süreliğine hükümdarlık yapmış olan Ahmet Teküder Müslümandı. Fakat çok güçlü bir hükümdar olmadığından Müslümanlık pek yayılma fırsatı bulamamıştı. Yeğeni Argun tarafından tahttan indirilmiş ve idam edilmişti. Argun Han ve Geyhatu Han Tengricilik geleneğini devam ettiren hükümdarlardı. Geyhatu sonrası tahta oturan Gazan Han tıpkı ataları gibi Tengricilik dinine inanan, Budist keşişlerle vaktini geçiren biriydi. Fakat yönettiği halkın büyük çoğunluğu Müslümandı. Aynı zamanda çevresinde yer alan alimlerin çoğu da bu dine inanıyordu. Diğer taraftan yöneticilerle halkın dininin farklı olması o topraklarda bir hakimiyet kurmalarının önüne geçiyordu. Anadolu'ya tam anlamıyla hakim olmak güçleşiyordu böylece. Her 3-5 senede bir Anadolu'ya ordu çıkarmak zorunda kalınıyor, büyük çaplı katliamlar yapılsa da bir türlü sonuç alınamıyordu. Bunu gören Gazan Han kendisi de büyük bir ordu toplatmaya karar verdi. Hedefi Anadolu'da itaati sağlayıp İstanbul'a kadar uzanmaktı. Hazırlanan ordunun başına Nayman adında bir komutan geçirildi. 50 bine yakın bir orduyla Anadolu üzerine sefere çıkıldı. Eğer sefer başarıya ulaşırsa Anadolu'da hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Bunu gören Mevlana'nın torunu Keramettin Ali Konya'dan yola çıkarak Tebriz'e Gazan Han'ın huzuruna vardı. Ona Müslümanlığı anlatıp İslam dinini tebliğ etti. Ayrıca Müslüman olursa Anadolu'da daha kolay hüküm sürebileceğini anlattı. Sonunda da Gazan Han Müslüman olmayı kabul etti. Adının başına Muhammed ismini aldı. Böylece Anadolu'ya çıkarılan ordunun sefer kararı geri alınmış oldu. Samimi bir Müslüman olup olmadığı tarihçilerce tartışılan Gazan Han, Müslümanlığı kabul ettikten sonra Anadolu'daki kıyımlar azalmaya başladı. Anadolu'da beyliklerin güç kazanmasıyla birlikte İlhanlıların etkisi yıllardan yıllara azaldı ve 1350'li yıllarda yıkıldılar. Böylece Anadolu'da Osmanlı Devleti'nin hükmü tam anlamıyla başlamış oluyordu. Hülagü'nün 1250'li yıllarda kurduğu bu devlet ancak 100 yıl kadar dayanabilmişti.
Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. İyi günler.